Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İzmir altılımı yatırdım. Altılının ilk anda 8 numaralı Muniksan arkadaşlar. Kesinlikle yanına at yazmamanızı ısrarla şiddetle tavsiye ediyorum. Acı sprintine kolay geçmesini bekliyorum bu grubu. Altılının ilk anda 8 numaralı Muniksan'ı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci yanında arkadaşlar bu kadar kaçak atın olması sonlarda deli kuvvetini daha da güçlendireceğini düşündüm. 2 numaralı Flashbang'i kralı kralı geçemez diyorum arkadaşlar. Acı sprintili hepsi teslim oldular. Altılının üçüncü 2, 3, 4, 6, 7, 8. Altılının üçüncü 2, 3, 4, 6, 7, 8. Altılının beşinci 8 numaralı Toramanka'ya gidiyoruz arkadaşlar. 8 numaralı Toramanka'ya sığınıyoruz arkadaşlar. Altılının beşinci 2, 4, 6, 10. Altılının beşinci 2, 4, 6, 10. Altılının son ayağı 1 numaralı Adahan, aman aman dikkat, 2, 8, 10 yazıp bugün İzmir altılısını içeri atıyoruz. Kuponum 7 lira 68 kuruş. İster ekleyin ister çıkartın. Ne yapmak isterseniz yapın ama altılının ilk iki yana kesinlikle at yazmayın. 8 numaralı Munikson, 2 numaralı Flashbang ve altılının dördüncü yanında 8 numaralı Toramankaya. Nalkapon TV'den herkese bol şans.